Merhaba. Her insanın hayatında yolun taştan olduğu zamanlar vardır. Planlar yürümeyince yorulursun. Hedefler gecikince kırılırsın. Duaların hemen kabul olmayınca acaba dersin. İşte sabır tam burada başlar. Dayanmak değil, umudu bırakmamaktır. Kur'an şöyle buyurur, şüphesiz Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara yüz elli üç. Bu ne demek biliyor musun? Yorulduğun an yalnız değilsin. Düştüğün an tutulursun. Kaldıramazsın sandığın yüklerde sana güç veren vardır. Sabır, zamanın seni ezmesine izin vermek değil, zamanın seni olgunlaştırmasını kabul etmektir. Tasavvuf ehli der ki, sabır, ateşte yürümek değil, ateş içinde gül aramaktır. Çünkü her gecikme bir hazırlıktır. Daha iyisine, daha hayırlısına, daha sen olana hazırlık. Felsefe sabrı şöyle yorumlar, irade terbiyesidir. İman ise şöyle der, sabır, kaderle barışmaktır. Bilim bile söylüyor, zor süreçlerde sabreden insanların beyin yapısı güçleniyor. Duygusal dayanıklılık artıyor. Beden, sabır sayesinde iyileşiyor. Demek ki sabır, ruhun değil, hem ruhun hem bilimin reçetesidir. Kur'an'da sabır öyle önemlidir ki, peygamberlere bile şu emredilir, sabret. Çünkü zafer, sabırla beraberdir. Al-İmran iki yüz. İşte bu yüzden, sabreden, bekleyen değil, yoldan dönmeyendir. Bazen nimet gecikir. Çünkü sen hazır değilsindir. Bazen kapılar açılmaz. Çünkü içeride henüz yer yoktur. Bazen de sen çok istesen de olmaz. Çünkü daha iyisi yazılmıştır. Sabır, acıya razı olmak değil, acının ardından gelen hikmeti görmektir. Çilenin içindeki tohumu fark etmektir. Tasavvuf der ki, sabreden, seyreden olur. Yani bekleyen değil, hikmeti izleyen. Ve unutma, en zor imtihanların sonunda en güzel zaferler saklıdır. Bir gün dönüp baktığında anlayacaksın. Seni en çok yoran süreçler, seni en çok inşa süreçlermiş. En çok ağladığın günler, en çok güçlendiğin günlermiş. Düştüğün yer, yeniden doğduğun yermiş. Sabır, sadece dayanmak değil, hacaletini, kederini, umudunu Allah'a emanet etmektir. Kur'an şöyle seslenir. Kim sabreder ve takva sahibi olursa, onun mükafatını zayi etmez. Yusuf doksan. Sabır, hayatı ağır çekimde izlemek değil, hikmet hızında yürümektir. Sen gecikme sanırsın ama Allah tam vaktinde yetiştirir. Çünkü rahmet acele etmez. En hayırlı anı seçer. Sabır, senin kapıyı çalmandır. Zafer, kapının içeriden açılmasıdır. Son hakikat sabır. Geciktiren kader değildir, gizleyen rahmettir. Sen yeter ki yolda kal. Çünkü Yaradan'ın geciktirdiği, kaybettirmek için değil, kazandırmak içindir. Ve o gün geldiğinde şunu fısılda, ya sabır. Şimdi anladım.